Öcalan günün birinde meclise de girebilir.
Türkiye'nin bir affa ihtiyacı var mı?
Var. Öcalan'ın affından söz etmiyorum.
Hayır, Öcalan'ın da içinde olduğu bir genel af.
Öcalan'ı e, bugünkü hiçbir iktidar şu önümüzdeki ne bileyim on yıl diyelim içinde göze alıp adımını atamaz ta ki karşılıklı bir anlaşmayla olursa. Şöyle olursa olur. Ateş kesilir, ilk adımlar atılır, ilk af çıkar, silaha dokunmamışlar, şunlar bunlar affedilir, arkasından yönetime gider. En sonunda da Öcalan
Son aşamada diyelim, var mıdır buna?
vardır tabii.
Siyaset sahnesine de katılır mı sizce o zaman?
Gayet Öcalan söyleyeyim parti lideri olur.
Ya bir parti lideri olur mu? Ve Türkiye'de seçime giren bir partinin lideri. Bu demokrasinin gereği midir?
Partinin lideri olur.
Olmalı mıdır?
Olmalıdır. Bugün Arafat olmuştur. Bugün Şimon Perez olmuştur. Bugün olmuştur, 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 olmuştur.
Ya Arafat'la Öcalan'ın konumunu biz aynı mı görmeliyiz?
E, ona da teröristi, e, Öcalan da terörist. Dünya böyledir. Dünya değişir. Değişen dünya içinde roller de değişir. Öcalan çok gecikilmezse günün birinde meclise de girebilir. Bunu yaparsa ancak Recep Tayyip Erdoğan yapabilir.